Savunma, yani koruma programlarından bahsedeceğim. Aslında hepsini tek tek açıkladım. Fakat bugün toplu bir şekilde göstermek istedim. Çünkü toplu görünce de başka bir eğitim oluyor. Yani bu bir eğitim. Hangi eğitim? Bioenerjetik savunma, yani koruma programlarının eğitimini göstereceğim arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Ben hemen ekran paylaşımı yapıyorum ve başlatıyorum. Sizlere de anlatıyorum. Nasıl programlar varmış? Hep birlikte görelim biyoenerjetik savunmayı. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi biz ne yapıyoruz? Hemen açıyoruz pembe ipimizi ve pembe ipimiz üzerinden de tabii benimkisi hemen Mac cihazına bağlandı. Bunun da size hediyesi nedir? Mac cihazına bağlandıysa o zaman bunu da görmeniz gerekiyor demektir. Ha, bu arada bağlantıyı nereden kesiyoruz onu da göstereyim. Madem bu geldiyse böyle sorunu yaşayanlar olabilir. Açınca direkt böyle cihazı Mac Healy'ye bağlanıyor olanlar olabilir. Şimdi ben bunu göstereceğim. Şimdi buradan ayarlardan benim Mac Healy cihazımdan başka cihaza bağlan, bağlantıyı kes diyeceğim. Ve ondan sonrasında da cihazımı bulacak zaten. Böyle olanlar varsa bu sorun da bu arada çözülmüş olur. Çünkü bazıları cihaz geçişini yapamayabiliyor. Şimdi devam ete basıyorum ve biyoenerjetik savunma programlarını açıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi burada genel koruma, genel korumada zaten aslında bu programlar şöyle coil'siz bir şekilde de kullanılabiliyor. Yani elektrotlar olmadan da bu programlar kullanılabiliyor. Altını çiziyorum. Sadece biyoenerjetik savunma için bu geçerli. Zaten burada yazıyor. Bu program elektrotlar olmaksızın uygulanır şeklinde. Yani herhangi bir coil olmadan da kullanabilirsiniz. Altını çiziyorum. Gerçekten kafanız karışmasın. Sadece biyoenerjetik savunma grubu için bu geçerli. Çünkü bu bazen tekrar tekrar soruluyor. Yani burada gerçekten altını çiziyorum. Sadece biyoenerjetik savunma için, yani koruma programları için geçerli ve zaten burada da yazıyor. Ve gördüğünüz gibi ne yaparsınız? Açarsınız. Elektrot falan kullanmadan da ya da coil kullanmadan da, bu arada kullanabilirsiniz de tabii ki. Yani kullanamazsınız diye bir şey yok. Kullanabilirsiniz de. Yani elektrotlarla eğer siz yine akımı hissetmek istiyorsanız isterseniz elektrot takabilirsiniz bilekliklerle ya da coil aparatıyla da kullanabilirsiniz. Ve hani özelliği var, o yüzden söyledim. %100'e getirirseniz çalışırsınız.
Çünkü bir şey takmıyorsunuz. Takmazsanız %100'e getiriyorsunuz. Hatırlatayım. Coil ile kullanıyorsanız da %100'e getiriyorsunuz. Bileklikle kullanıyorsak ne yapıyoruz? Bileklikle kullanıyorsak siz hangi akımda kendinizi iyi hissediyorsanız işte biz de ne yapıyoruz? O akıma getiriyoruz. Ne güzel de 666 Hertz'te de çıktı. İlk açtığımda bu hertzlerde tabii ki değişir. Şöyle genel korumadan bahsettiğimiz zaman aslında genel koruma enerjetik bir koruma kalkanıdır. Sizi zarar gelebilecek bütün dış etmenlere karşı sizi korur. Aura alanınıza enerjetik bir koruma durumuna getirir. Nereden gelirse gelsin sizi tüm zararlı etkilere karşı korur ve size tam bir koruma kalkanı yapar. Nazar olsun, düşük enerjiler olsun, düşük frekanslı enerjiler olsun, bunların hepsinden sizi genel olarak koruyacaktır. Neye ihtiyacınız varsa dışarıya çıkarken kullanabilirsiniz. Size böyle bir aura alanınıza beyaz ışık gibi koruma kalkanını getirecek ve böylelikle de dış etkilere karşı daha korunaklı hale geleceksiniz. Elektriksel duyarlılık dediğimiz şey de günümüzde pek çok telefondur, tablettir, işte pek çok alışveriş merkezlerinde elektrik hassasiyetine maruz kalıyoruz. Dolayısıyla köklenme yetersizliği, topraklanma yetersizliği ve gerçekten bazı insanların kök çakra sorunları olabiliyor. Bu yüzden de olabiliyor. O yüzden elektriksel duyarlılık dediğimiz şey sizin elektriğe karşı, yani bedendeki bu radyasyondur ve sürekli bazı insanlarda çok yoğun bir birikim olabilir. Kendini çok yorgun hissedebilir. Özellikle alışveriş merkezlerine gidiyorsanız mutlaka ve mutlaka elektriksel duyarlılığı çalışın. Özellikle çok fazla bilgisayarla meşgulseniz, elektronik aletlerle çok fazla meşgulseniz lütfen kullanın. Çünkü bedene şöyle bir detoks etkisi sağlasın. Hücre uyumu dediği şey aslında bu da hücresel anlamda sizin korumanızı gerçekleştiriyor. Biliyorsunuz ki hücrelerimiz zaten Healy'nin temel prensibinde, temel mantığında hücresel düzeyde bir dengeleme esastır. Yani senin hücren çok çalışıyorsa eksi yönde akımlar vererek bunu dengeler. Eğer az çalışıyorsa da artı yönde akımlar vererek bunu dengeler. Healy'nin özünde şu vardır. Hücre zarı gerginliği, yani hücre zarı optimum seviyeye getirmek vardır hücre zarını.
Amaç budur. Hep hücreyi korumaktır. O yüzden de hücre uyumunda da sizin hücrelerinizin daha korunaklı hale gelmesini sağlayacak. Biliyorsunuz işte GDO'lu gıdalar, işte yağlı gıdalar falan ne oluyor? Sonuçta bu yiyeceklerden dolayı da bizim hücre yapımız bozulabiliyor. Direkt Healy'deki bu biyoenerjik savunmadaki hücre koruması da bunu daha özellikli bir hale getiriyor. Zihinsel koruma da insanların, yani zihinsel olarak bazen çok zihne gidebiliyoruz. Zihinde de çok fazla kısıtlamalar yaratabiliyoruz. Her şeyle alakalı, parayla alakalı, başka şeylerle alakalı, ilişkilerle ilgili ve olumsuz kötü düşünceler. Gerçi bununla ilgili başka bir program var fakat hani zihinsel korumada size zihninizden gelebilecek her türlü negatif etkilere karşı sizi koruma mantığında çalışır. Yani olumsuz düşüncelerden sizi tamamen kurtarır, zihinsel kısıtlamalardan daha doğrusu sizi tamamen kurtaracaktır zihinseli kullandığımız zaman. Zaten şöyle bir şey vardır. Eğer zihnimiz bir şöyle bir sussa varlığımız oyun oynamak için özgür olur. Varlığımız açığa çıkar. O yüzden zihni susturmak, zihinden gelen bu kötü düşüncelere karşı, kötü kısıtlamalara karşı birebirdir. Ve uyku dediğimiz şey arkadaşlar, buradaki uyku, yani sizin uykunuz gelsin diye değil. Uykuda koruma, bazı insanlar çok fazla ne yapar? Sıçrarlar uykuda. Bebekler olsun, çocuklar olsun ve de kabus görebilirler. Dolayısıyla uyku koruması da uyku aşamalarında sizin daha korunaklı, yani dengede olmanızı ve bu tarz korkulardan arınmak, işte kendini güvende hisset diye var. Yani uykuda kendini güvende hisset. Uyku koruması ve jeopatiyi aslında çok detaylı, hepsini çok detaylı bir şekilde açıkladım. Sadece şu an hepsini bir arada görün diye, belki buradan da programları görünce benim paylaşımlarıma da tekrar bir dönüp bakarsınız. Oradan da tekrar izlersiniz ve burada söylemediğim detaylar da orada. Çünkü ben hepsini tek tek açıkladım. Jeopati de şimdi hani deprem gibi etkiler ya da işte o arazinin etkileri olsun, başka şeyler olsun, ne yapıyor? Bunları böyle bir güzel temizliyor ve bizi bu enerjiyle arındırılmasını sağlıyor. Çok detaylı açıkladım. Ayrıca bakabilirsiniz. İncelikli koruma da entity dediğimiz bedensiz varlıklar ve bilip bilmediğimiz bütün negatif olan şeylere karşı sizi ne yapıyor? Koruyor. Özellikle yıldızı düşük, enerjisi düşük bir insan bu tarz durumlardan çok fazla etkilenebilir.
İncelikli korumayı da çok detaylı bir şekilde açıkladım. Yine ona dönüp bakabilirsiniz. Gezegen koruması da biliyorsunuz ki retro oluyor, bir şeyler oluyor ve gezegenlerden etkileniyoruz. Hareketleri bizi etkiliyor. Dolayısıyla gezegen korumasını çalıştığınız zaman da ne oluyor? Sizi bu tarz etkilerden kurtarıyor. Ben bugün hepsini sadece bir arada görmenizi istedim. Fakat biliyorsunuz ki bunların hepsi ve hepsi benim YouTube kanalımda tek tek yüklü, bu programların hepsi tek tek yüklü. Lütfen anlamadığınız bir yer varsa da açın oradan tekrar tekrar dinleyin. Çünkü ben hepsini tekrar açıklamasını gerçekleştirdim. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şuydu ki bu biyoenerjetik savunma dediğimiz koruma programları bu yüzden elektrotlar olmadan da uygulanabiliyor. Fakat istiyorsanız kullanılabilir diyor zaten. Bu yani sırf bunun için ve bütün programları arada bir arada görmeniz için bunu çektim. Ve hepinize katkısı bol bol olsun diyorum. Şöyle bir ekran yayını da durduruyorum. Yine ben başka böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Benim YouTube kanalımda Healy'e dair tüm bilgileri bulabilirsiniz. Ve umarım böyle Temmuz'da da birçok kişi Healy cihazı sahibi olur. Healy cihazı sahibi olmak için de bana ulaşın. İlk defa bu videoyu dinleyenler varsa. Bunun haricinde zaten Healy kullanıcıları da bu videoları katkı alıyor, dinliyor. Bakalım siz hangi katkıyı alacaksınız bugün? Bol korumalı bir gün diliyorum ve herkese mutlu günler.